Biraz temele inecek olursak, gelişen dünyada vücutlarımızda çok yüksek eksikliği ortaya çıkmış makromolekül olan kolajeni görüyoruz. Şimdi bu kolajen eskiden hatırlarsınız, yani kelle paça olarak vücutlarımıza alırdık yoğunluklu olarak. Tabii birçok sebzeden meyveden de karşılayabiliyoruz. Ama miktarların azalması ki kolajenin büyük bir molekül olmasından dolayı makromolekül şeklinde emiliminin çok düşük olmasından dolayı hidrolize olarak görüyoruz yoğunluklu olarak. Hidrolize kolajen çok küçük yapı taşlarına kadar parçalandığı için vücudumuzda emilimi yüzde doksan dokuza kadar artmaktadır. H L beş üründe özellikle yoğunluklu olarak bizim vücudumuzun yüzde doksanını oluşturan tip bir ve tip üç kolajeni görmekteyiz. Bununla birlikte kolajen tek başına kullanıldığında çok ciddi kabızlıklara neden olabilir vücutta. Ve içerisine bunu engellemek amacıyla oligofruktosakkaritler prebiyotik manada eklenmiş ve aslında kullanım açısından da çok başarılı bir ürün olarak ortaya çıkmış. Normalde bizim vücudumuzun günlük ihtiyacı beş gram olması nedeniyle de H L beş içerisinde optimum beş gram kolajen görmekteyiz. Ve piyasaya baktığımızda aslında en iyi emilimlerin iki bin ila beş bin Dalton arasında olduğunu görmekteyiz ki bizim ürünümüz iki bin Dalton. Kolajenin özellikle vücudumuzda, ciltte, kemikte, tendonlarda ve eklemlerde yoğun olarak görmekteyiz. Ve vücudumuzun yüzde otuzu kolajenden oluşmakta. Bir nevi aslında vücudumuzun organların tutulumunu sağlayan bir harç olarak değerlendirebiliriz. Kolajen aslında çok kötü kokuya ve tada sahip olan bir makromoleküldür. Belki bu kelle paça kaynattığımız zamanlardan da az çok hatırlayabilirsiniz. Bu hidrolize edildiğinde çok daha kötü bir koku ve tada sahip oluyor. Ve bunu baskılamak amacıyla da içerik olarak özellikle stevia kullanılmış. Narenciye ve şeftali aromasıyla çok başarılı bir ürün haline gelmiş. Sıfır şeker, G D O'suz, glutensiz ve süt ürünü içermeyen tamamen doğal bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Günlük beş gram optimum dozda kolajenin kullanımı sağlıklı bir cilt ve saç yapısı, bununla birlikte kas sisteminin, kemiklerin ve eklemlerin daha esnek olmasını ve sağlıklı olarak hayatımızı sürdürme noktasında çok büyük etkisi vardır.